Arkadaşlar trafik saati yine başladı. Ben yine trafiğe yakalandım ya. Şu aradan sıkışım dayı dur. Dayı vallahi bizi harbi ezecek ya. O abi çift şerit de dolu. Arkadaşlar bir de biliyorsunuz fazla kayıyoruz. Bom bom. <laughs> Evet kay dayı kay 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 ben de seninle beraber sıvışayım burada. Evet. Normalde oraya dönenler la sinyal de yakmıyorlar. Abi trafiğe baksana ya. Gece saati. Selamünaleyküm. Abi burada inilecek yer mi? Hem yaya geçidi. Geç abi geç. Abi kusura neydi? Garibanın birisi çarpar. Vallahi. Şimdi ben çekiyordum, paylaşsam ne olacak? Abi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet.